Ali, büyük bir teknoloji şirketinin sahibi, lüks içinde yaşıyor. Ama içindeki boşluk bir türlü dolmuyordu. Bir gün, stresle dolu bir haftanın ardından sahilde yürüyüşe çıktı. Orada yaşlı bir adam gördü, sakin bir şekilde dalgaları izliyordu. Ali, yaşlı adamın huzurlu yüzünü fark etti ve yanına oturdu. "Amca," dedi, "her şeye sahibim ama mutlu değilim. İçimde bir boşluk var. Siz ise yalnız başınıza buradasınız ve huzurlusunuz. Sizin sırrınız ne?" Yaşlı adam gülümsedi ve cebinden küçük bir taş çıkarıp Ali'ye verdi. "Bu taşı al ve denize at," dedi. Ali taşı aldı ve denize attı. Yaşlı adam sordu. "Bir şey hissettin mi?" Ali şaşkınlıkla başını salladı. "Hayır, sadece bir taş attım." Yaşlı adam derin bir nefes aldı. "İşte evlat, her şey gibi taş da geçicidir. Dünya malı da geçicidir. Eğer sahip olduklarına kalbini bağlarsan huzur bulamazsın. Ama paylaşmadıkça malının değerini anlayamazsın." Ali düşündü ama hemen anlamadı. Yaşlı adam kitabını çıkarıp Ali'ye verdi. "Bu kitabı oku, cevabı burada bulacaksın." Ali eve döndü, kitabı okudu ve içinde şu satırları buldu. Kim Allah rızası için bir iyilik yaparsa Allah ona kat kat karşılık verir. Bir gün şirketinde zor durumda olan bir çalışanın yardımına koştu. Tüm tedavi masraflarını karşıladı. Çalışanının gözyaşları ve duası Ali'yi derinden etkiledi. O an gerçek zenginliğin başkalarıyla paylaşmak olduğunu fark etti. Bir yıl sonra sahilde yaşlı adamı tekrar buldu. "Amca, huzurun sırrını buldum. Paylaşmak ve şükretmek." Yaşlı adam gülümsedi. "İşte, şimdi gerçek zenginliği buldun."